Y eksenini kestiği noktanın ordinatı 2'ymiş. X yerine 0 yazdığım zaman y'nin 2 olması anlamına geliyor. Oradan m'in 2 olduğu ortaya çıkıyor. Yani parabolün denklemi x kare artı 4x artı 2 olacaktır. Tepe noktasının ordinatı nasıl bulunacak? Önce apsisini bulalım. Eksi b bölü 2a'dan. O da eksi 4 bölü 2'den eksi 2. Fonksiyonda x gördüğüm yere eksi 2 yazdığım zaman da tepe noktasının ordinatını bulmuş oluyorum. 4 eksi 8 artı 2'den eksi 2. Tepe noktasının koordinatlarını vermiş. Eksi b bölü 2a. Buradan n'i 2 olarak buluyoruz. N yerine 2 yazarsam o da eksi 2x kare artı 8x artı m olacak. X gördüğüm yere 2 yazdığımda sonucun eksi 3 olması gerekiyor. Eksi 8 artı 16 artı m. Buradan da arkadaşlar m'i eksi 11 olarak buluyorum. Fx eşit ax artı b demiş arkadaşlar. Doğrumuz 0'a eksi 1 noktasından geçtiği için x yerine 0 yazarsam fx eksi 1, oradan b'yi eksi 1 olarak buluyoruz. Yani fx eşittir ax eksi 1. 1'e 1 noktasını sağlaması gerektiği için 1 eşittir a eksi 1'den de a'yı 2 olarak buluyoruz. Demek ki fx eşittir 2x eksi 1 olacak. Bunu tespit etmiş olduk. Tepe noktasının koordinatları 1'e 1 olan gx parabolünün denkleminde tepe noktası bilinen parabolün denkleminden a parantezinde x eksi 1'in karesi artı 1 şeklinde olması lazım. 0'a 2'den geçtiği için x yerine 0 yazarsam y2 yani gx2. Oradan 2 eşittir a artı 1'den a'yı 1 olarak buluyorum ki gx de dolayısıyla x eksi 1'in karesi artı 1 oluyor. Şimdi f üzeri eksi 1 7. Buna t dersem ft 7'den yani 2t eksi 1 eşit 7'den t'nin 8 bölü 2 4 olduğunu buluyorum. Demek ki burası 4. Gof 7 demek G F7 demek. F7 14 eksi 3'ten 13. G 13 13 eksi 1 12'nin karesi 144 artı 1 145.
4 ile 145'i toplarsam da cevap 149 olur. Şimdi arkadaşlar OABC karesinin alanı 16 ise AB uzunluğu ya da CB uzunluğu 4'tür. Tepe noktası 2'ye 0. X eksenine teğet olduğundan dolayı parabolümüzün denklemi arkadaşlar A çarpı x eksi 2'nin karesi şeklinde olacaktır. 0'a 4 noktasından geçmesi nedeniyle, çünkü burası 4 birim, oradan da 4 eşittir a çarpı 0 eksi 2'nin karesinden a'yı 1 olarak buluyoruz. Demek ki fonksiyonumuz x eksi 2'nin karesi şeklinde. Bunu da f parantez f parantez f2 şeklinde yazdığımız zaman f2 0, f0 4, f4 4 eksi 2'nin karesi 4, cevap E şıkkı olacaktır. Parabolle doğru A ve B noktalarında kesişmekteymiş. AB doğru parçasının orta noktası eksi 1 diyor. Orta nokta absisler toplamı bölü 2, ordinatlar toplamı bölü 2'dir. Bunu biliyoruz öncelikle. Şimdi ortak çözüm yaptığımda x kare artı x artı 1'i mx artı 16'ya eşitliyorum. Buradan elde ettiğim ikinci derece denklem. Bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan m eksi 1 bölü 1'den m eksi 1 oluyor. Kökler toplamının yarısı da bize apsisi veriyor. Bakın buradan m eksi 1 eşit eksi 2'den m'yi eksi 1 olarak bir kere buluyoruz. Demek ki doğru denklemi eksi x artı 16 olacak. Ve ortak çözüm yaptığım zaman x kare artı x artı 1 eşit eksi x artı 16'dan x kare artı 2x eksi 15 eşit 0'dan bakın eksi 3'e 5 şeklinde ayırdığımda x eksi 3 çarpı x artı 5 0 ise ya x 3'tür ya da eksi 5'tir. X yerine 3 yazarsam denklemde 16 eksi 3 13, eksi 5 yazarsam 21. Bu da ordinatlar toplamı. Bunun yarısı da c olduğuna göre arkadaşlar 34 bölü 2 17 olacaktır. Buradan eksi 1 artı 17 cevabı 16 olarak bulmuş oluruz.
Parabolün simetri ekseni x eşit 0 doğrusu demiş. X eşit 0 doğrusu y ekseni. Parabolümüz y eksenine göre simetrikse ya kolları yukarı ya da kolları aşağı olacak şekilde tepe noktasının apsisinin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Tepe noktasının apsisi de eksi b bölü 2a olması nedeniyle, o da bakın b'si m kare eksi 1 olduğu için eksi m kare eksi 1, 1 eksi m kare bölü 2m'nin 0 olduğu durumları bulalım. Burada m sıfırdan farklı olacak. 1 eksi m kareyi sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan m'nin alabileceği değerleri artı 1 ya da eksi 1 olarak buluyoruz. Şimdi m artı 1 mi yoksa eksi 1 mi? M yerine 1 yazalım. Örneğin x kare burası 0 yapıyor. 1 eksi 1 0 eksi 2 parabolüyle eksi 1 yazdığımız zaman da ne oluyor bakın? Eksi x kare burası yine 0 yapıyor. 1 eksi eksi 1 2 0. Yani ya bu ya da bu. Bu durumda arkadaşlar bakın ikisini de taslak olarak çizelim. Y eşittir x kare eksi 2 0'a eksi 2 noktasından geçecek. Bu tepe noktası zaten şu şekilde bir parabol. Diğeri de y eşittir eksi x kare, o da şu şekilde. Tepe noktası orijin olan parabol. Y eşittir eksi 4 doğrusu da burada bir yerde. O zaman bakın y eşittir eksi 4 doğrusunu y eşittir x kare eksi 2 parabolü kesmediğinden bunu almayacağız. Y eşittir eksi x kare ile y eşittir eksi 4'te ortak çözüm yaptığımız zaman kesim noktalarının apsislerini bulmuş oluyorum ve bu apsisler arasındaki uzaklık da bize zaten A ve B noktaları arasındaki uzaklığı vermiş oluyor. Y yerine eksi 4 yazalım. Eksi 4 eşittir eksi x kareden x kare eşittir 4. Buradan x'i artı eksi 2 olarak buluruz. Demek ki apsisler eksi 2 ve artı 2. AB arasındaki uzaklık da bu durumda 4 birim olacaktır. Şekilde ABCD dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar parabolümüzün denklemi var. Ordinatı 3 olan D ve C noktalarının apsislerini bulmak için denklemde y gördüğüm yere 3 yazarsam 3 eşittir eksi x kare artı 4x'ten x kare eksi 4x artı 3 eşit 0 ikinci derece denkleminin çözümünü çarpanlara ayırarak Bulabilirim. Çarpımı artı 3, toplamı da eksi 4 olduğundan buradan x'in alabileceği değerler 3 ya da 1 olduğu için demek ki A noktası 1, B noktası da apsisi 3 olacaktır. AB arasındaki uzaklığın bu durumda 2 birim olduğunu görüyorum. Y eşit 3 doğrusuyla x ekseni arasındaki uzaklık da 3 birim olduğundan dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımı dikdörtgenin alanı 2 çarpı 3'ten 6 olarak bulunmuş olur. X karenin katsayısı negatif olduğundan parabolümüzde kollar aşağıya doğru olacaktır. Dolayısıyla parabolün alabileceği en büyük değer tepe noktasının ordinatıdır. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a olduğuna göre o da bakın denklemden eksi 2 bölü eksi 2'den 1 yapıyor. Ordinatı da zaten 8. Tepe noktasının koordinatları 1'e 8. O zaman fx yani y gördüğüm yere 8, x gördüğüm yere de 1 yazalım. Oradan bakın eksi 1 artı 2 artı 2m artı 3'ten 2m 4 ve m'i 2 olarak bulurum. Bu durumda parabolümüzün denklemi eksi x kare artı 2x artı 4 artı 3'ten artı 7 olacaktır. Y eksenini kestiği noktayı da x'e 0 vererek bulduğumdan dolayı 0'a 7 parabolün y eksenini kestiği noktadır. Yani cevap E şıkkı olacaktır. OAB'nin eşkenar üçgeni olduğunu söylüyor. Şekil olarak eşkenar üçgene benzemese de eşkenar üçgenmiş. Alanı soruluyor arkadaşlar. Şöyle düşünmem lazım. Eğer ben eşkenar üçgenin bir kenarına 2A dersem eşkenar üçgenin yüksekliği neydi? Burada 30, 60, 90 üçgeni ortaya çıktığı için 2AA yükseklik A kök 3 oluyor. Şurası A birimse burası A kök 3 birim. Peki A noktasının koordinatları ne olacak analitik düzlemde? A'ya eksi A kök 3 olmayacak mı? Bu da parabolün denklemini sağlaması lazım. A noktasından geçtiği için parabol. Yani x yerine A verirsem y A kök 3 olacak. Yani eksi A kök 3 eşittir eksi A kare artı 6 gibi bir denklem çıkıyor karşımıza. Bu ikinci derece denklemin köklerini bulalım. B kare eksi 4AC'den 3 eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 6 delta. O da 27 yapıyor. Kökler Eksi b yani kök 3 artı eksi kök delta 3 kök 3 bölü 2'den ya 2 kök 3'tür ya da eksi kök 3'tür. Şimdi a'nın bir kere x eksenin sağ tarafında olması nedeniyle negatif olması mümkün değil. Demek ki buradaki a değeri, tabi biz buna x1 dedik ama bu a1 dememiz lazımdı buna. A çünkü burada kökler. Buna da a2 dememiz gerekirdi. Demek ki a 2 kök 3 olacakmış. A 2 kök 3 ise zaten 2a 4 kök 3 olacaktır. 4 kök 3'ün karesi kök 3 bölü 4 de eşkenar üçgenin alanıdır. Oradan da bakın ne çıkıyor karşımıza cevap? 12 kök 3 çıkıyor. Parabolün tepe noktası T'ymiş. Hangisi yanlıştır diyor. Bir kere A'nın sıfırdan küçük olması lazım. Kollar aşağıya doğru olduğundan dolayı. Tepe noktasının ordinatı, tepe noktasının apsisinin de pozitif olması gerekiyor. Yani eksi b bölü 2a'nın da sıfırdan büyük olması lazım. A negatifti. Sonucun pozitif olabilmesi için b'nin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. C'yi nereden bulacağız? X'e 0 verdiğim zaman C negatif bakın. C de negatif. O zaman A çarpı C pozitif olacak. Bu doğru. B sıfırdan büyük doğru. Hangisi yanlıştır diye soruyor bize. A negatif, B pozitif, C de negatif. Sonucun pozitif çıkması lazım. Negatif dediğinden E yanlış. Parabolümüzün denklemine baktığımız zaman tepe noktasının apsisinin eksi b bölü 2a olması nedeniyle eksi 2a bölü 2a'dan eksi 1 olarak buluyoruz. Yani tepe noktasının apsisi eksi 1, ordinatı da m. Bunu da parabol üzerinde olduğundan dolayı noktanın koordinatlarını parabolde yerine yazarsak y yerine m, x yerine 1 yazacağız. M eşittir eksi 1'in karesi 1a eksi 2a artı a artı 1 oluyor. A'lar sadeleştiği için m'yi 1 olarak buluyoruz. Demek ki fx eşittir 1 doğrunun denklemi. X yerine ne yazarsam yazayım sonu y 1 olduğundan dolayı cevap A şıkkıdır. D doğrusu orijinden geçtiğinden dolayı denklemi y eşittir mx şeklinde olmalı. X eksenini kestiği noktaları bilinen parabolün denklemi de arkadaşlar fx eşittir a parantez içinde x eksi x1 x eksi x2.
Ortak çözüm yapmam gerektiğinden fx gördüğüm yere mx yazarsam, bunu da açarsak bakın a parantezinde x kare eksi 4x artı 3 şeklinde olacak. İşte ax kare eksi 4ax artı 3a. Hepsini bir tarafa toplarsam ax kare eksi x parantezinde 4a artı m artı 3a eşittir 0. Bu denklemin kökleri a ve b'nin apsisleri olacaktır. Kökler toplamı da kökler çarpımı da c bölü a olduğu için burada m'nin herhangi bir fonksiyonu kalmadı. C 3a. A buradaki a 3a bölü a'dan cevap 3 olacaktır. D köşesi y eşittir x kare parabolü ve AB kenarı x ekseni üzerinde olan kare çizilmiş. Şimdi A köşesinin apsisine k dersem, apsisi k olan noktanın ordinatı ne olacaktır? X yerine denklemde k yazdığım zaman k kare olacaktır. Bu da DA uzunluğunun k'nın karesi olduğunu gösterir. B'nin apsisi 6 ise buraya kadar k. Burası da 6 eksi k oluyor. K'nın karesi 6 eksi k'ya eşit olmalı kare olduğundan dolayı. Buradan da bakın ikinci derece bir denklem çıkacak karşımıza. Çarpanlara ayrılabiliyor. Artı 3'e eksi 2 şeklinde ayırırsam k artı 3 çarpı k eksi 2 eşit 0'dan ya k eksi 3'tür ya da k 2'dir. K'nın pozitif olduğu belli zaten. K 2. 6 eksi k'da 4 olduğundan karenin bir kenarı 4 ve alanı 16 olacaktır. Parabolün iç bölgesine bir kare çizilmiş. OB köşegen olması nedeniyle karede köşegen açıortaydır 45. Eksenlerde dik kesiştiği için burası da 45 derece olacak. Dolayısıyla burada karşımıza çıkan AOH üçgeni bir ikizkenar dik üçgendir. Yani buraya A dersem burası da A. Dolayısıyla apsis ve ordinatı A olan nokta A kare eşit A denkleminden elde edilir. A parantezinde A eksi 1 eşit 0'dan ya A 0'dır ya da 1'dir. A 0 olamayacağından A'yı 1 olarak alıyoruz. Karenin bir kenarı kök 2 olduğuna göre köşegeni de kök 2'nin kök 2 katı 2'dir. Bu da bize B'nin ordinatının 2 olduğunu gösterir.
Fonksiyonun en küçük değeri 6 demiş. X karenin işareti artı olduğundan kollar yukarı doğru. Kollar yukarı doğru olduğundan en küçük değer tepe noktasının ordinatıdır. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a idi. Buradan eksi 4 bölü 4'ten eksi 1. Fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi 1 yazdığımız zaman 2 eksi 4 artı m, bunun da 6'ya eşit olması lazım. Ve m'i 8 olarak bulmuş oluyorum. OC eşit 3 OB demiş. OB'ye A dersem OC 3A, burası 2A, burası da A birim oluyor uzunluk olarak. A noktasının apsisi eksi A anlamına gelir. A'yı pozitif olarak aldığımdan dolayı. B'nin apsisi A, C'nin apsisi 3A. Bu çarpım eksi 24 ise oradan A küp 8 ise A'yı 2 olarak buluruz. Bu durumda köklerden biri eksi 2, burası da 3A olduğu için diğer kökte 6. Kökleri bilinen parabolün denklemi de fx eşittir a parantezinde x artı 2 çarpı x eksi 6. O da bakın böyle bir denklem vermiş. X karenin katsayısı eksi 1 olduğu için burada x karenin katsayısı ne zaman eksi 1 olur? A'nın eksi 1 olması durumunda. Yani parabolün denklemi eksi x artı 2 çarpı x eksi 6. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için de x'e 0 veriyorum. Eksi 2 çarpı eksi 6'dan cevap 12 olacaktır. Parabol tepe noktası x ekseni üzerinde olması nedeniyle x eksenine teğet demektir. Bu da y'yi 0'a eşitlediğim zaman elde ettiğim ikinci derece denklemin deltasının 0 olduğu anlamına gelir. Yani m kare eksi 4 çarpı eksi 1 çarpı 2m artı 4 eşit 0'dan m kare artı 4 parantezinde 2m artı 4 eşit 0. M kare artı 8m artı 16 eşit 0'dan bu da m artı 4'ün karesi demektir. Buradan m'yi eksi 4 olarak buluruz. M yerine eksi 4 yazdığım zaman da artı 4x eksi 4 parabolü elde etmiş olurum. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a'dan eksi 4 bölü 2 çarpı eksi 1'den 2 olacaktır. Bu da simetri ekseni olduğundan dolayı buraya kadar 2 birimse burası da 2 birimdir. A'nın apsisinin 4 olduğu sonucunu elde etmiş olurum.
Parabolün x eksenini kestiği noktalar 0 ve 4. Yani parabolün denklemi a çarpı x eksi 0, x zaten x eksi 4. Bakın bu da ax kare eksi 4ax olacak. Tepe noktasının apsisi yani eksi x'in katsayısı bölü 2 çarpı a'dan 2 oluyor. Bakın şurası 2'ymiş demek ki. Tepe noktası 2'ye 4. Bunu da denklemde yazarsak 4 eşittir 4a eksi 8a, yani 4a eksi 4'ten a eksi 1. A yerine eksi 1 yazdığım zaman da fx'i eksi x çarpı x eksi 4 olarak bulurum. F5'i sorduğuna göre buradan cevap eksi 5 çarpı 1'den eksi 5 olacaktır. Şekilde verilen iki parabolünde her ikisinin y eksenini kestiği noktanın ortak olduğunu görüyorum. Bir parabolün y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e 0 verdiğimden, bakın burada x yerine 0 yazarsam 2m eksi 1. Diğerinde x yerine 0 yazdığım zaman m artı 1. Bunların birbirine eşit olması lazım ve buradan m'in 2 olduğu sonucunu elde ediyorum. M yerine 2 yazdığım zaman eksi x kare artı 2x artı 3. Buradan da bakın x kare artı 4x artı 3. Bunları sıfıra eşit dediğim zaman bakın x artı 3 çarpı x artı 1. Buradan x'ler eksi 3 ve eksi 1 oluyor. Demek ki a'nın apsisi eksi 3. Burası da eksi 1. Diğerini sıfıra eşit dediğim zaman da bunu şöyle düşünebilirim. X kare eksi 2x eksi 3 eşit 0. Her iki tarafı eksi 1 ile çarparsak. Çarpımı eksi 3 toplamı eksi 2 olacak şekilde buradan da x eşit 3 ve x eşit eksi 1 değerlerini bulurum. Zaten eksi 1 malum. Demek ki b'nin apsisi de 3 olacakmış. AB uzunluğunu sorduğuna göre cevap 6 birim olur.